45 yılda kazandığı 5 milyon liralık malı bir haftada dolandırıcılara kaptırdı.
Kendi arazimden gelen zeytinyağı vardı. Zeytinyağını ben Face'e atmıştım satışından dolayı. Sonra Sadık Ülküler diye bir arkadaş, daha önce ismini falan bilmiyordum. Bana telefon etti. Face'te yağını gördük. Yağ güvençli garantili mi? Ben dedim kendi malımdan gelen bir şey. Dedim 30 teneke var.
Gaziantep'te yaşayan 74 yaşındaki Murtaza Sucu ile sosyal medyadaki satlık zeytinyağı ilanı üzerinden irtibata geçen dolandırıcılar film gibi bir dolandırıcılık olayına imza attı.
Dedim ki ne, sen bana para verdin mi? Yok. Arabayı aldın para verdin mi? Yok. Yağ aldın para verdin mi? Yok. Yağı verdim. Dediğiniz arkası var mı? Var. Ben kalktım buradan 29 teneke o depmeden verdim değil mi size?
Evet, doğru.
He. 5 kuruş para almadım. Ondan sonra arabayı kalktılar. Çocuğa arabası kalmasın, çocuğun adına kalktı arabayı verdim. Şimdi tarlayı aldılar. Tarlayı aldılar abi. Gene 5 kuruş vermedi.
İddiaya göre yaşlı adamı iş adamı rolüyle kandıran dolandırıcılar Sucu'nun 500 bin liralık sıfır otomobiliyle 4,5 milyon lira değerindeki arazisini bir kuruş bile ödemeden üzerlerine geçirdi.
Dedim ya bende 2021 model sıfır araba, bunu satmayı düşünüyorum. Onlar da bana dediler, Alper Güler dedi, ben oğlanı alırım bunu dedi. Ben dedi alayım çocuk binsin dedi. Sonra ne istiyorsun? Ben dedim ki normal olarak araba dedim 475 bin. Ben dedim 500 bin istiyorum dedim. Geldi arabayı aldılar, ofise getirdiler. Ofiste oturduk. Araba konusu dedim ki yağın parasını, arabanın parasını artık almam gerekiyor. Dediler biz dediler bankaya kredi başvurduk. Kredi çıktığı zaman hemen dediler paranı vereceğiz. Problem yok.
Dolandırıcılar Sucu'nun kendilerine olan güvenin artması için işin içine kendisini bir bankanın şube müdürü ve polis olarak tanıtan iki kişiyi de dahil etti.
Birisi kendi kendini bankası müdürü olarak gösterdi. Bir tanesi de ben dedi komdan asayiş mi oluyor ne oluyorsa artık. Ben de komdan bilmem kim. Müdür bana dedi ki bunların da 10 bin lira dedi, içeride kredileri var. 10 milyon. Yani paraları hazır. Sen devredersen gelip paranı alırsın dedi. Tapuya gittik. Orada tapuda işleme koydular. Ben orada rahatsızlaştım. Şekerim yükseldi. Bana dedim su getirin. O arada bana bir şekerli su getirdiler. Şekerli su içtikten sonra ben daha ambel rahatsızlaştım. O arada kağıt geldi. Şuraya imzala. Tuttum ben imzaladım. Ama nasıl imzaladım, ne yaptım bilmiyorum.
Dolandırıcılar satış işlemlerinin ardından parasını isteyen yaşlı adama silah zoruyla paramı aldım yazılı evrak imzalattı. Yaşlı adamı bir süre farklı bahanelerle oyalayan dolandırıcıların verdiği iki banka çeki sahte, verilen senet de karşılıksız çıktı. Dolandırılan Murtaza Sucu'nun avukatı Cihan Mercimek ise kendilerini kamu görevlisi olarak tanıtan dolandırıcılar hakkında suç duyurusunda bulunduklarını söyledi.
Zeytinyağı vermesi, arabasını vermesi, üstüne tapuyu vermesi bedelsiz bir şekilde.
Ve kendisini farklı kamu görevlileri olarak tanıtan şahıslar aracılığıyla bunları yapmalarından dolayı Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunduk. Şu an savcılık aşamasında soruşturma yürütülmekte, şüphelilerin kimlikleri tespit edilip ifadeleri alınmakta. Aynı zamanda da Gaziantep Mahkemelerine yine Asli Hukuk Mahkemesi'nde hileye dayalı tapu iptali tescil davası açtık. Şu anda da ilgili taşınmazda ihtiyati tedbir kararı var. Süreç devam etmekte. Burada Murtaza amcanın bir mağduriyeti söz konusu. Bizim de beklentimiz yargının hızlı bir şekilde ilerleyip şüphelilerin tespit edilerek cezalandırmaları ve Murtaza amcanın kaybettiği mal varlığına tekrar kavuşması. Çünkü yaklaşık 45 yıl Almanya'da işçilik ederek elde ettiği mal varlığını burada 3-5 gün içinde bu tür suçlardan, benzer suçlardan sabıkası olan şahısların kendilerine kar etmemeleri. Bizim de beklentimiz bu. Yasal süreç devam etmekte. Hassasiyetle biz de takip etmekteyiz.